Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bu videoda sizlerle Patron Bedo ve Saian'ın yeni çıkarmış olduğu Nefret iki isimli şarkıya tepki vereceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dün akşam yeni şarkılar çıktı. Çıkan şarkıları şurada görebilirsiniz. Bence arkadaşlar ortalamanın altında bir gece oldu. Yani arkadaşlar yeni çıkan şarkılardan çok iyi bir şey göremedim yani. İyi birkaç tane vardı. Bir tanesine de bugün tepki vereceğiz. Şarkı arkadaşlar on üç saatte yetmiş sekiz bin dinlenme oldu. Bence gayet iyi gidiyor. Ortalama bir dinlenme diyebilirim. Yani Patron için konuşuyorum. Bu arada arkadaşlar izlenme demişken benim geçen gün attığım video hiç izlenmedi. Hiç de like de almadı. Gerçekten üzüldüm yani. O yüzden bu videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İsterseniz hemen tepki kısmına geçelim.
Ya, ya, Otonom piyade. Let's go. P, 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 M C.
Ölünü görme ve bu tarafa geri dön. Zaman falan önemli değil hiç. Yönünü kaybet ama bu nasıl külfet? Adını karala duvarına küfret.
Evet arkadaşlar, Bedo nakaratı okudu. Bedo'nun sesi arkadaşlar yani şimdi ince denmez de yani böyle hafif bir okuyuşu var diyeyim. Bence çok yakışıyor bu arada. Patronun kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada şarkıyı daha önce dinledim, yalan söylemeyeyim. Devam.
Her yerde sorun var. Bu gece dolunay, aklımda türlü konular, hakkımda küfür dolu ya. Artık küstüm konuşmam kimseyle puşluk dolunca. Ettim dümdüz korunmam, inlersin üçlük sokunca. Ya sanki N B A, P M C, Team A, N B A. Ben iştahım siz diyet almam ciddiye siktir et. Ortam bul sempatine, teori ekle pratiğine. İmkansız geçmek bu rakibi, boss Fransız kesme platini.
Arkadaşlar bence patronun rhyme'ları efsane ya. Şuradan hemen liriklere de bakmak istiyorum. Ben iştahım siz diyet almam ciddiye siktir et. Ortam bul sempatine, teori ekle pratine. İmkansız geçip rakibini, boz Fransız kesme platini falan filan. Bence arkadaşlar lirikal açıdan Patron çok iyi. Bu arada arkadaşlar Patron'un Manzaralar diye bir şarkısı var. iki üç yıl önce çıkardı. Onu da dinlemenizi tavsiye ederim. Bence çok güzel bir şarkı. Devam.
Dansöz bu çocuklar, boss otuz beş yıllık aç. Chanel Dolce kolunda, hatun da Porsche yolunda. Likör Nesquik'le sentes, yes queen no princess. Konsept suite'den son ses.
P M C Otonom Piyade.
Artık durmak yok, hep tatil matil kurban yok. Azrail abim duman çok, ben zaten faniyim durmam çok. İstikbalim zalim, susmak boş hep halim talim. Rus Rambo intihara talip, Kürk manton iftarla galiptir patron.
Ölünü görme ve bu tarafa geri dön. Zaman falan önemli değil hiç. Yönünü kaybet ama bu nasıl külfet? Adını karala duvarına küfret.
Mix'i kim yaptı ya? Hemen bakmak istiyorum. Mix Mastering Kupa A. O kim lan? Tanımıyorum. Klip arkadaşlar bence güzel. Ya para yatırmışlar. Zaten Patronun klipleri genelde güzel oluyor. Bedo ile Patron arkadaşlar ses uyumunu beğendim. İnşallah Saian da böyle ikisine uyumlu olur. Şarkının yarısına geldik. Devam.
Diyor şarkılar duman, tanımaz kimse de kural. Olamam çok yakın duran, bizi bilmemen her şekil olay. Gözler dönünce donar, konuşmak öylece kolay. Benim de ceplerim dolar, çok daha sikimde yola. Herkes izler durur, arabada dört beş tumur. Kankam zulaladı kuru, binmeden önce bir vurur. Sıkıntısız manitalar, keyifse tıkırdar tamam. Müzik yap uyumadan, şimdi kendimi durduramam. Öl
Arkadaşlar klip kaliteli de bana çok sade geldi ya. Hep aynı mekanlarda falan çekmişler. Olay içim daraldı izlerken ya.
Ölünü görme ve bu tarafa geri dön. Zaman falan önemli değil hiç. Yönünü kaybet ama bu nasıl külfet. Adını karala duvarına küfret.
Arkadaşlar bu arada gerçekten tekrar söylüyorum, nakarat efsane olmuş. Yani bu beat'in üstüne yazılabilecek en iyi nakaratlardan biriydi. Devam.
Bu defa gol yeah. Mike'da kim var gene? Hattı don. Artık vakti çok. Son Goku hiç geri çekemedi taktiko. Kaç yıl stres kavga Saian mamba. Mikroyla kanba. Üstünde bal bal. Bana da fal bak abi. Sakuta kapo de kapi. Yeah. Zaman geçer gider. En baştan yenilirsin tik taklara. Kalemimi ver yadan kick tatlara. Nefret kalpte döner hip hoplara. Açına katsu. Ağzındaki benim gayne katsu. Tam bir malsın ve de malukatsın. Sen fasonsun hem fabrikasyon hem istibdatsın. Yok artık o kalktı bıraktı don. Sokakta toplantı sonra da son.
Arkadaşlar Saian'ın sözlerini ben anlayamıyorum. Siz anlayabiliyor musunuz ya? Bu arada arkadaşlar yanlış anlaşılmasın, kesinlikle kötü demiyorum, gayet iyi. Sadece anlayamadım. Kuti'nin de sözlerini anlayamıyorum mesela ama adam iyi söylüyor. Devam.
Bok atma tokata boğar. Hele bak yatakta kesik bir at başı var. Arriba doksanlarda party hard. Gayri nizami harp gibi sakulta. Pump up the jam, pump it up.
Ölünü görme ve bu tarafa geri dön. Zaman falan önemli değil hiç. Yönünü kaybet ama bu nasıl külfet. Adını karala duvarına küfret.
Evet arkadaşlar şarkımız buydu. Genel yorumlarımı yapacak olursam arkadaşlar şarkıyı beğendim. Güzel ama tabi benlik değil bu şarkı. Yani ben böyle şarkıları pek sevmiyorum. Bedo'nun verse'ü fena değil arkadaşlar. Ortalama bir verse olmuş. Saian da aynı şekilde fena değil. Patronun verse'ü on numara olmuş arkadaşlar. Patron şarkıyı taşımış diyebilirim. Vallahi arkadaşlar bana başlık çıktı. Patron taşıdı diye başlığa yazarım. Mis on numara. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Yarın da video gelecek. Hangi şarkıya tepki atacağım bilmiyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videonun devamının gelmesi için tekrar söyledim. Hoşça kalın. Bay bay.